Güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar
birlikte, birlikte güçlü. Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi.
Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi. Kadınlar birlikte güçlüdür. Kadınlar birlikte güçlüdür. Kadınlar
Elini çek, elini çek. Haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır.
Susma, haykır,
kadınlar vardır.
Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır. Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi. Alkış, alkış. Kadınlar vardır. Kadınlar vardır. Kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır.
Susma, haykır, kadınlar vardır.
Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır. Jin Jiyan Azadi.
Jin Jiyan Azadi.
Jin Jiyan Azadi. Kadın, emek, özgürlük. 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 Kadın, emek. Dayanışma güçlendirir.
Jin Jiyan Azadi. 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 Jin Jiyan Azadi.
Jin
Jin rûmet nabe. Jin rûmet nabe.
Dünya yerinden oynar dünya.
Yerinden oynar dünya. Özgür olsa kadınlar, özgür olsa dünya. Yerinden oynar dünya. Yerinden olsa kadınlar, özgür olsa
kadınlar, özgür olsa dünyayı yerinden oynatacağız.
Sevgili kadın arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben öncelikle bugün hepinizin bu dayanışmanın bir parçası olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve sizin için, kendiniz için bir alkış istiyorum. Sizlerin bizlere verdiği güçle bir arada duracağız. Bugün burada olmanın bana verdiği mutluluğu ben size gerçekten tarif dahi edemem. Çünkü biz çok uğraştık, çok emek verdik ve Kadın Emek Dayanışma Derneği'ni bugün kurduk. Gerçekleştirdik bu hayalimizi ve bu dernek içinde biz umutlarımızı, mücadelemizi ve yüreğimizi ortaya koyacağımız bir yuva inşa edeceğiz. Hepinize gerçekten bu dayanışmanın bir parçasısınız ve benim için çok kıymetlisiniz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bizler burada kendi haklarımızı öğreneceğiz her şeyden önce. Kendi yaşam mücadelemizden yola çıkacağız bir şeyler yapmadan önce. Yine hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Küçük bir teşekkür de etmek istiyorum. Bunu atlamak istemiyorum. Çok uzun bir süredir bu mücadelenin içerisindeyim ve bu mücadelenin içerisindeyken de YUKADER'in destekleri benim için çok kıymetliydi. Akabinde burada da Sabri Özel Beyefendi'nin Verdiği destekler benim için çok kıymetliydi. Diğer yandan Kaymakam Bey'imizin de verdiği destekler bizler için çok çok kıymetliydi. Onlara da buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Jinik qisakî zalamları em eşitlikê dixwazin belê zalam çîne. Niha wat bêjin. Arkadaşlar aramızda bir tane gerçekten kadın çalışmalarına destek veren ve yanımızda olan Şemdinli'de emsali diyebileceğim bir çalışma arkadaşımız var. Kendisi, yani hepiniz kendisini tanıyorsunuz. Esnaf ve Sanatkarlar Oda Başkanımız Muharrem Tekin. Ondan da birkaç tane bilgi almak isteriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler. Kadın dernekleri bildiğiniz gibi Türkiye'de ve dünyanın her yerinde kadınlara karşı cinsiyet eğilimi, cinsiyet temelli ayrımcılıklar, şiddet ve eşitsizliklere karşı mücadele eden sivil toplum kuruluşlarıdır, sivil toplum örgütleridir. Bu anlamda çok önemsediğimiz bir dernek. Böylesi önemli bir derneğin de ilçemizde kurulmuş olması açıkçası bizler de çok önemsiyoruz. Ve bu derneğin kurulmasında emeği geçen bütün arkadaşlarımızı, özellikle kurulmasında büyük emekler sarf eden değerli arkadaşlarımızı da kutluyorum. Yürekten kutluyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizler de kentteki sivil toplum kuruluşları olarak bu derneğin her anında, her çalışma alanında kendileriyle dayanışma içerisinde olacağımızı, bütün çalışmalarında katkı sunmaya çalışacağımızı ben belirtmek istiyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. İlçemize ve bütün kadınlarımıza hayırlı olsun.